Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mina ile çok güzel bir etkinlik yapacağız yine. Mina ne yapacağız anneciğim? Söyle arkadaşlarına, sonra başlayalım.
Saçını yapacağız.
Evet, neyden saçını yapacağız?
Böyle.
Makarnadan bebeğimize saçlar yapacağız. Değil mi kızım? Şöyle yapıştıracağız bunları. Değil mi Mina?
Evet.
Şimdi ben yapıştırıcımızı süreyim annem.
Ben süreceğim.
Şuraya sür yapıştırıcıyı. Şuraya. Sür anneciğim. Evet, biraz daha sürebilirsin. Evet, sürebilirsin biraz daha. Şimdi o sürdüğün yerlere makarnaları koy.
Tamam.
Şuraya. Ver bunu bana. Bir daha böyle güzelce yapalım. Oraya makarnaları yapıştır Mina. Evet, yapıştır. Bir tane daha. Aşkım koy. O kalacak burada, yapışacak. Bir daha. Bir tane daha koy üstüne. Mina.
Yapıştırayım.
Evet, yapıştır. Bol sürebilirsin yapışsın diye. Şimdi bir tane daha. Yapıştırıcıyı sürdüğümüz yere makarnaları koyalım. Evet. Evet, bakın arkadaşlar nasıl oluyor. Güzel oluyor mu sizce de? Tamam anneciğim, onu sürdüysen şimdi makarnalarını yapıştır. Ama nedense tutmuyor arkadaşlar. Biraz beklememiz mi gerekiyor bilmiyorum. Yapıştırdığımız gibi hemen kalkıyor. Mina yapıştır anneciğim. Evet yapıştır. Anneciğim ondan var, onu sürme. Yapıştır makarnalarını, bak oraya çok sürdün.
Bu.
Makarnalarını yapıştır anneciğim. Hadi. Kurumadan hadi, çabuk çabuk kurumadan.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Evet, bebeğimizi bitirmek üzereyiz. Zor yapışıyor. Stiği baya baya bir sürüyoruz tutması için.
Tutması için sürdük.
Evet, zor yapışıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Çok zor yapışıyor ya. Neden öyle oluyor ki acaba Mina?
Ne?
Neden öyle oluyor? Anneciğim boş kartonu şu an şey yapıyorsun. Hadi yapıştır. Makarnaları yapıştır.
Oldu mu bu?
Oldu oldu.
Bu olmadı.
Bu son artık. Şimdi bir şey yapacağız. Bunu bitirip boyamaya geçeceğiz artık.
Alayım.
Boyama işini kim yapacak Mina?
Ne?
Sen. Sen boyama işini çok seviyorsun değil mi Mina?
Evet.
<laughs> Hadi yap onu da bitirelim. Şurası da bak, şuradan yine dökülmüş Mina. Orayı tekrar yapacağız. Tamam mı? Orayı tekrar yapacağız. Sonra boyamaya geçeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, biz dün bu bebeği yapmıştık. Kurumamıştı. Kuruması için bir gece beklettik. Şimdi Mina saçlarını boyayacak değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Hangi renk boyuyoruz saçlarını Mina?
Kırmızı.
Kırmızı mı o?
Hı.
Hangi renk? Bir daha bak.
Bu.
Arkadaşlar Mina kırmızı diyor. Sizce kırmızı mı o renk? Niloya sence hangi renk? Mina abla hangi renk?
Kırmızı.
Ben söyleyeyim mi Mina abla? Hayır onu değil, onu yüzüne süreceğiz anneciğim. Önce saçını bitirelim sonra yüzünü yaparız. Mina abla o sarı renk sarı unuttun mu? Şuralara da sür Mina. Şuralara da sür. Saçın her tarafına sür. Bolca sür. Sarı renk olsun. Bakın arkadaşlar size de göstereyim. Dün makarnalardan yapmıştık. Biraz zor olmuştu. Çünkü yapışması çok zor oluyordu. Değil mi Mina?
Evet.
Bayağı bir zorladın değil mi?
Evet.
Mina yine turuncuyu aldın. Ama sen beni dinlemiyorsun. Arkadaşlar Mina beni dinlemiyor, görüyor musunuz?
Evet, tamam.
O iki rengi karıştırıyor arkadaşlar. Nasıl olacak acaba? Ben de çok merak ettim. Niloya sence? Ben de çok merak ettim anne. Mina abla hepsini karıştırıyor çünkü. Hadi izleyelim bakalım nasıl olacakmış. Çok güzel yapıyorsun Mina.
Ay.
Olsun anneciğim, onlar çıkıyorsa bir şey olmaz. Yukarı doğru git biraz. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Değil mi Niloya? Ben de çok beğendim. Mina abla ellerine sağlık. Anneciğim biraz yukarı doğru git istersen. Evet. Tekrar sarı boya al. Şimdi oraları yap. Mina sen de konuş biraz.
Merhaba arkadaşlar.
Bir tek merhaba arkadaşlar diyorsun. Başka hiçbir şey demiyorsun anneciğim. Mesela şu an ne yapıyorsun?
Ay.
Olsun yine doldururuz. Şu an ne yapıyorsun? Ne yaptığını arkadaşlarına söyle.
Arkadaşlar.
Hı.
Bakın bir saçınızı boyuyor.
Evet.
Şunu sesinizi ses yapın.
Siz de yapın. <laughs> Değil mi?
Evet.
Anneciğim onlar da yapsın.
Buna ben onlara diyorum.
Onlar arkadaşlar da böyle güzel etkinlikler yapsın, değil mi?
Ben onu öğretiyorum.
Ha evet, Mina size öğretiyormuş arkadaşlar.
Bak böyle yapıyorsun.
Hı hı.
Şunu yapıyorsun.
Evet. Sonra boyadan alıyorsun biraz.
Böyle.
Tekrar saçını boyuyorsun. Evet.
Çok güzel yapıyorsun anneciğim. Bak şurası kaldı Mina. Şurası. Oraları da yap, sonra yüzünü boyarız. Arkadaşlar ben çok beğendim. Çok güzel oldu gerçekten. Mina, biz buna bir isim bulalım mı?
Ne?
Biz bu bebeğe bir isim bulalım mı? Adı ne olsun sence? Ne olsun? Hadi sen bul adını.
Çilek.
Çilek kız mı? Aa, Çilek kız olsun adı. Hadi. Çilek kızın saçlarını boyuyoruz değil mi?
Ama bebek bebek.
Bebek bebek boyuyoruz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş değil.
Ne?
Hırsız.
Hızlı hızlı mı boyuyoruz? Hadi yap bakayım. Hızlı hızlı yap bakayım.
Ama hırsız değil.
Evet. Mina, biz senin masanı niye koymadık ki buraya böyle? Büyük masanı unuttuk bak anneciğim, böyle belin ağrıyacak.
Hayır.
Ağrımayacak mı? Tamam. Şunları da yap. Bitti artık, şey yapacağız. Yüzünü boyayacağız. Şimdi Mina'nın en sevdiği ve sabırsızlıkla beklediği ana geldik.
Kasala.
Turuncu ile yüzünü boyuyor. Biraz daha boya al istersen anneciğim. Anneciğim bir de bizim o fırça küçük kaldı galiba. Bir dahakine büyük fırçayla yaparız. Değil mi anneciğim? Sence de küçük kaldı mı o?
Kalmadı.
Kalmadı mı? Şöyle şuraları yap. Bebek bebek mi yapıyoruz? Evet. Bebek bebek yapıyoruz ki güzel olsun değil mi anneciğim?
Anne, gözünü yapalım.
Efendim. Gözünü yapma anneciğim. Gözü kalsın. Yüzünü yapacağız sadece.
Ben onu boyayayım mı?
Bak şuralarını yapabilirsin. Boya alabilirsin.
Turuncu.
Ha, turuncu.
Her şey bitti.
<laughs> Olsun, yine ekleriz.
Hı.
Anneciğim hep aynı yere sürme bak. Şuralara da sür. Sür bakayım oralara. Evet.
Bunu da yapalım.
Niloya, sence nasıl oldu? Bence çok güzel oldu.
Hayır, olmadı da.
Olmadı mı daha Mina abla? Ne kaldı?
Evet. Turuncu.
Turuncu. Turuncuyla nereyi boyuyoruz?
Boya.
Yüzünü mü boyuyorsun?
Hı.
Ben çok beğendim ama daha bitmemiş. Çok beğendim ama Mina abla, eline sağlık.
Ama bitmedi.
Tamam, izleyeceğim ben seni. Turuncu boya alabilirsin anneciğim. Fırçada boya bitince alabilirsin, tamam mı?
Onu burada.
Ne?
Bu.
Onu ben kızıma aldım. Benim kızım boyama yapmayı çok seviyor. Kızıma böyle değişik şeyler aldım değil mi anneciğim? Ha, orayı boyayabilirsin, evet. Evet. Gözüne dikkat et.
Ay, gıdıklandı.
Aa, gıdıklandı mı? <laughs> Nasıl gıdıklandı? Gözüne dikkat et anneciğim.
Ay.
Olsun, bir şey olmaz. Azıcık olmuş, bir şey olmaz. Yukarı doğru çık şimdi.
Değil mi?
Aha. Evet.
Bir şey.
Evet arkadaşlar, bebeğimiz bitti. Mina bebeğin kaşlarını falan da yaptı. Ama yine de güzel oldu değil mi anneciğim? Biz burada videomuzu bitiriyoruz. Aa, gözlerinin içine bile girdi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.